Merhabalar, eğitime dair bilgiler vermeye devam ediyoruz. Bu videomuzda Milli Eğitim Bakanlığı'ndan yüz yüze eğitimle ilgili olarak bir açıklama yapıldı. İzlenecek yol haritası paylaşıldı arkadaşlar. Bu konu hakkında sizlere bilgi vermeye çalışacağım. Milli Eğitim Bakanımız Mahmut Özer okulların açılması konusunda oldukça kararlı olduklarını, planlanan duruma göre yüz yüze eğitimin bütün sınıflarda haftanın 5 günü yapılacağı şeklinde açıklaması mevcuttur. Aşı karnesinin istenmesi ya da 48 saatte bir yapılacak olan PCR testi gibi önlemlerin alınması ise gündem maddeleri içerisinde yer almaktadır. Bu şekilde açıklamalar yapılıyor. Peki net kararlar ne zaman alacak? Bizler net olmayan bu durumlardan oldukça çok yorulduk. Net kararlar ise kabine toplantısında alınacak arkadaşlar. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan alınan kararları net bir şekilde 16 Ağustos günü açıklayacak. Açıklandığı anda gerekli duyuruları sizlerle paylaşacağım. Okulların zamanında açılması için Sağlık Bakanlığı ile birlikte çalışmalarını sürdürdüklerini paylaşıyorlar. Milli Eğitim Bakanlığı için konuşacak olursak arkadaşlar, şu anda hibrit model seçenekler arasında bulunmuyor. Bizler Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı okullarda hibrit yöntemini benimsemeyeceğiz. Yüz yüze eğitim modelini benimseyeceğiz arkadaşlar. Üniversitelerde ise bu durum farklılık arz etmektedir. Bilim Kurulu'nun çalışmalarına paralel olarak Yükseköğretim Kurumu'ndan da üniversitelerin açılması için gerekli çalışmaların yapıldığı bildirilmekte. Bu kapsamda öncelikli olarak üniversite yurtlarının karantina amaçlı kullanılmasına son verilecektir. Sizler biliyorsunuz ve bizler de yakından takip edip sizlerle paylaşıyoruz. Her üniversite kendi kararını veriyor. Üniversitelerin açılış tarihi farklı oluyor. KYK yurtları ile ilgili şu anda bir gelişme bulunmamaktadır. Yurt ve burs başvuruları başladığı zaman ben gerekli paylaşımları sizlerle yapacağım arkadaşlar. Ayrıca KYK yurtlarında şu anda aşı zorunluluğu bulunmamaktadır. Fakat özel yurtlarda aşıyı zorunlu tutan kurumlar da mevcuttur. Milli Eğitim Bakanlığı'nda üniversitelerde yüz yüze eğitimle ilgili olarak yapılan açıklamalar güncel olarak bu şekildedir. Farklılıklar oldukça sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Abone olmayı, bildirimleri aktifleştirmeyi unutmayın. Diğer videolarımızda görüşene dek kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.